Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle mükemmel bir videoda karşı karşıyayız arkadaşlar. Roblox'ta Brookhaven'a mükemmel bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bir ev, iki bisiklet ve yani birkaç bir şeyler daha var galiba. Yani acaba yeni mi gelmiş, yeni gelmemiş mi onu bilmiyorum. Yani ona da bakacağız ayrıca. Bir de arkadaşlar kütüphane var. Gizli bir kütüphane varmış. Kütüphanede gizli bir yer varmış. Oraya girmeyi deneyeceğiz. Mükemmel bir video olacağına kesinlikle adım gibi eminim. Şimdiden hemen güzel bir şekilde arkadaşlar bakın, son iki videomuzda çok kötü bir şekilde like sayısı az geliyor. İzleyenlerin hiçbiri like atmıyor arkadaşlar. Şu like'lara basar mısınız ya? Bu benim için çok önemli bir şey. Lütfen abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde like atıp ondan sonra güzel bir şekilde de yorum çakarsınız eğer aranızdan iki kişiye sürpriz miktarda Robux vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun, bu videoya özel şöyle bir güzel bir şey yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kreatör kimden çıkayım. Buradan hemen arabama tıklayayım, hemen şöyle güzel bir şekilde başlayalım arkadaşlar. İki tane bisiklet gelmiş benim bildiğim kadarıyla, şu an gördüğüm kadarıyla. Bir de scooter varmış. Bunu yeni gördüm. Benim yeni gördüklerimi ayrıca de söyleyeceğim arkadaşlar. Şu motoru da yeni gördüm. Yok pardon, motoru görmedim galiba. Aynen. Motor yeni değil. Bir de şunu gördüm. Şunlara hemen yavaştan bakalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde bir bisiklet gelmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu kız bisikleti. Yani aslında kız bisikleti değil. Bunun arkasına oturabiliyor muyuz? Onu merak ettim. Buradan inersem bu arada... Dur, inmemize izin vermiyor. Ha, direkt gidiyor. Anladım. Tamam. Böyle yapsak. Max speed 45 diyor. 45 diyelim arkadaşlar. Bu speed'i yapmak için de zaten biliyorsunuz şey yapmamız gerekiyor. Premium almamız gerekiyor. Buradan ayrı... Aa, ciddi misin sen? Rengini değiştirebiliyoruz. Oha. Dur, üstüme uygun yapacağım. Mor rengi nerede? Heh, tamam. Çok güzel olmuş bu arada arkadaşlar. Oha, animasyon eklemişler. Brookhaven'da animasyon eklenmez mi normalde, ne oldu? Brookhaven animasyon eklemiş. Çok güzel abi. Aa, hoşuma gitti, bir şey değil mi? Az zıplayınca da bir sıkıntı olmuyor. Şuralardan böyle parkur yapalım. Hop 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 hop. <laughs> Çok güzel bu arada, hoşuma gitti benim bisiklet sürmek. Brookhaven'e bisiklet gelmesi kesinlikle mecburdu arkadaşlar. Çünkü yani bir şeyin oyunu ya. Roleplay oyuncusu. Roleplay oyuncusu. Aynen. Aynen kanka. Evet. <laughs> Evet, şimdi buradan hemen E diyelim. Şundan bir inelim. Şuradan temiz bir şekilde de diğerine geçelim hemen. Şuna basalım. Aa, bir şey diyeyim mi? Bu tam parkurcu bisikleti bu arada. Hemen bunu da. Bakayım, benim en sevdiğim renk sarı rengi ya. Sarı rengi yapsam ne olur?
Heh, sarı rengi tam oldu. Oy, bir şey diyeyim mi? Yakıştı ha. Şşş. Cidden yakıştı bu arada. <laughs> Dur bakayım, şöyle bir fotoğraflarını alayım bunun arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz. Hemen bir dakika, kreatör kime basayım. Hı. Şuradan evet, şöyle güzel bir şekilde fotoğraflarını da alalım. Evet. Şimdi başka ne vardı? Bir de bisikletlerden sonra hemen güzel bir şekilde şu nereye gideceğim ama bir dakika. Benim kendi evimin olduğu yer vardı. Benim en çok sevdiğim yer. Orada hemen evimi göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir ev geldi bu arada, haberiniz yoksa da. Çok güzel olduğuna eminim kesinlikle. Bakacağız hemen şimdi. Ato denilen değişik bir şeymiş arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle gizli yerlerinden daha çok gizemlerini ben merak ediyorum şu an. Çünkü hani farklı bir yazı var. Ve bu Türkçe değil. Rusça bir yazı. Hemen şöyle inelim şuradan. Evimize geldik. Tıklıyoruz hemen böyle temiz bir şekilde. Şurada Ato'yu görüyoruz hemen arkadaşlar, basıyoruz ve tak. Oha! Oha! Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Oha, altında kaç kat var bunun? Üstte de bir kat. Abi çok güzel. Neyse dur dur, gizemleri vardır bunun. Bunun gizemlerine bakacağım. İlk önce bir dışarıyı gezeceğim. Dışarıdan böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız yani? Hoş bir görüntü bence şahsen. Aa, buradan da böyle diğer şeylerini görebiliyormuşuz. Ne yazıyor burada? Ben bunların anlamlarına bakacağım arkadaşlar. Şuradan düşmeyelim de ilk önce. Şöyle bir güzel bir şekilde buradan çıkalım. Heh. Aa, ne yazıyor? Ato yazmıyor. Dur bakayım, burada normalde Ato yazıyordu benim bildiğim kadarıyla. Ne oldu bu eve? Buradan bakılmıyordu, bir saniye. Burada Ato yazıyor. Bakar mısınız? Ne yazıyor şimdi? Ne? Bir şeyler olmuş arkadaşlar, bilmiyorum ama garip. Burada havuzumuz var arkadaşlar, şöyle temiz bir şekilde yüzmemiz için. Yani şöyle bir oh, biraz serinleyelim ya. Oh tamam, serinledikten sonra çıkıyoruz hemen. Burada 3 tane güzel bir şekilde taş koymuşlar yerlere, desenli hoş bir şekilde. Yeşil çimlerimiz var, her zaman sabit. Bir de ızgaramız var. 3 tane şezlongumuz var. Bir tane de şöyle güzel bir şekilde ağaç koymuşlar. Hoşuma gitti. Dışarıya lambalar falan. Dur bakayım. Buraya bir tıklama yeri mi geldi az önce? Ne bu? Tıklanınca ne oluyor ki şimdi? Onu anlamış değilim ama neyse. Tamam, girelim içeriye. İçeriye girdik şöyle temiz bir şekilde. Ben sol taraftan başlamayı seviyorum. Mutfak var. Bu ne? Elektrik süpürgesi. Şöyle iç bakıştan oynayalım bence ya. Dur bakayım hemen. Kreatör kime geçeyim hemen. Şuradan hemen bakalım arkadaşlar. Bakın sandalyemiz var. Elmalarımız değil, elma ile muzumuz var. Bir tane muz yiyelim. Dur, muz yemek istiyorum ben. Muz. Muz. Muz yiyeceğim. Muz yiyeceğim. Heh, muz yiyeceğim bir tane.
Tamam. Bir yandan muzla gezeceğim arkadaşlar. En yakın samimi dostumsun bundan sonra muz, tamam mı? <laughs> Şöyle güzel bir şekilde. Makinemiz varmış. Musluğumuz varmış. Buradan şöyle bakıyoruz havaya. Evet. Ne bu? Wash hands falan filan. Elimizi yıkamak için şuralar açıyor. Bunlar ne? 0000'da. Ha, bunlar büyük ihtimalle zamanlamalı. Dolabımız var böyle, buzdolabımız. Şuradan hemen geçiyoruz. Çamaşır makinelerimiz var. Yine aynı şekilde. Aa, bu bulaşık makinesiydi galiba. Evet. Pardon, bu fırın. Bu ne? Mikrodalga. Mikrodalga fırın. Bu da bulaşık makinesi. Evet, musluk. Tamam. Bunlar çamaşır makinesi. İki tane ne işimize yarıyor bilmiyorum ama. Şöyle güzel bir şekilde cam var. Cam çok büyükmüş bu arada. Şöyle bir tane, iki tane hatta şey koymuş buraya. Adamlar. Yani ne koymuşlar? Evet, bitki koymuşlar. Şöyle tuvaletimiz falan filan var. Banyomuz var. Havlularımız burada asılı. Ondan sonra ha, çıkınca ne bu? Out of order. Yani çalışmıyor. Bozuk. Güzelmiş. Bu ne? Oynayabiliyor muyuz? E-play mi? Hadi. Hadi Mario. Hadi Mario. Hadi. Başarabiliriz. <laughs> Güzelmiş bu arada. Oğlum muzu niye öyle tutuyor benim karakter? Bundan sonra en yakın samimi dostum muzdur arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle güzel bir şekilde. Ben bu masaya sadece muzu koymak istiyorum. Muzu nasıl koyacağım seni buraya? Ha, koyamıyormuşum. Aga be, neyse. F'ye basınca ne oluyor? Evet. He. Aa, muzu böyle şey yapıyorum. Aa! Dur. Elimin içinde gezdireceğim muzu, tamam. Böyle kalsın ya da dur bakayım. İnsanlar da görsün. Evet, böyle göstereceğim. Burada şöyle güzel bir şekilde iki tane de bizim koltuğumuz var. Şöyle ortada güzel bir şekilde de neydi bunun adı? Adını unuttum. Aa! Unutamam, hayır. Neyse arkadaşlar, adını siz yazarsınız yoruma kesinlikle. Televizyonumuz var böyle. Güzel bir şekilde açılıyordur büyük ihtimalle yine. Şuradan başka bakıyoruz ne var? Bu ne? Bir tane daha oyun. Tank oyunu ama. Aa, oynayabiliriz ama keşke animasyonlar da hareket etse. Oha! Oha! Jacuzzi var. Çok güzel. Muz ve ben. En yakın samimi dostum. Evet. En yakın samimi dostumu yiyorum arkadaşlar kesinlikle. Muzun kurtulması için like atmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olup bildirimleri açarsanız da muzla daha güzel videolar <laughs> gelebilir. Yeni çekiliş fikri muz. Aa, dur bakayım bu ne? Bir tane daha oyun var. Tetris. Tamam, Tetris. Güzel. Bu ne? Işık mı bu? Basmıyor. Aa! Aa! Şömineyi yakıyor. Çok iyi bu arada. Tamam. Muzumuzu alalım. Bir yukarı çıkalım. Altta da ineceğiz arkadaşlar. Kütüphane aşağı taraftaymış. Oo, iki tane güzel bir şekilde yatağımız var. Ay, hem de iki katlı. Bir şey değil mi? Çok güzel bu arada. Hoşuma Oha, şurada da varmış. Bir tane daha böyle yatak var. Burada da bilgisayarımız varmış. Hadi Roblox oynayalım arkadaşlar. Çalışmıyor. Dur bakayım. Gitti.
Umut'u buldum arkadaşlar. Shopping <laughs> alışveriş. Brookhaven Bankası. Oy, paramız varmış arkadaşlar. Tamam, bunu siz görmeyin yeterli. <laughs> Gerçek değil bu arada arkadaşlar. Kesinlikle ciddiye almayın. Burada da güzel bir şekilde banyomuz yine aynı şekilde var aşağıdaki gibi. Ama burada farklı bir şeyler daha var. He. Ne bu? Diş fırçası mı? Evet, diş fırçası ve tarak varmış. Evet, güzel. Hoşuma gitti. Bu ne? Bunu merak ettim. Oo, ışıkları falan kapatıp açıyoruz. Oo, güzelmiş. İyi. Şurayı kapatıyoruz. Açıyoruz pardon. Buradan balkonumuza çıktığım zaman balkonda güzel bir şekilde parti verebiliriz ya. Güzel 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 güzel. İyi. Şöyle hemen camı kapatalım. İçeriye kuşmuş girer ya. Çok büyük ev abi. Oha, çok büyük. Ne yazmışlar? Bu arada arkadaşlar burası Ato'ydu ama niye değiştirdiler bilmiyorum. Bir şeyler yapıyor yine Roblox. Hayırlısı bakalım. Roblox değil pardon, Brookhaven. Bu ne? Ha, ışıkları kapatıp açıyor. Tamam. Bu ne? İki tane puf koltuğumuz varmış arkadaşlar böyle. Oturmak için yani mantıklı. Burası şimdi önemli arkadaşlar. Kitapların burada bir şey varmış diye duydum. Gizli bir geçit varmış diye duydum. Bu mu gizli geçit? Bu değildir bence. Dur bakayım. Dur bakayım. Buradan geçmiyor. Kitaplarda mıdır acaba diye düşünüyorum şu an. Ha, kitaplarda şöyle bir gezdireyim şeyi. Ok işareti çıkar bu arada kesinlikle. O ne? Dur bakayım. Aa, buldum. Oy! Aa, kapanıyor hemen. Dur. Koş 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 koş. Ah, nasıl çıkacağız? Ha, buna basacağız galiba. Ha tamam, çıkabiliyormuşuz arkadaşlar. Evet, evet. Güzel güzel güzel. İyi. Şöyle aşağı inelim. Oha, burası neresi ya? Chat. Chat. Arkadaşlar ne oluyor burada? Ay, bir şey değil mi? Ben korkmaya başladım bu arada. Ne bu? Burada bir şey mi var? Niye ben her döndüğüm yerde yanlış tarafa dönüyor? Bakar mısınız? Az önce buradaydı. Dönünce böyle oluyor. Oha! Ne bu arkadaşlar? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun bana birisi ne olduğunu açıklayabilir mi? Nereye bakarsam o tarafa dönüyor. Neden? Bu ne? Kitap. Kitabı niye alamıyoruz? Dur, bir tane muzu atalım. Ya da elmayı atalım. Benim en yakın samimi dostum muz. Şuraya oturalım. Evet arkadaşlar. Bugün sevgili takipçilerim. Aga be, kimse yokmuş. Videoya like atmayanlar. Aga be. <laughs> Dur bakalım şimdi yukarı çıkalım. Başka bir şey gözden kaçırdık mı? Şöyle kütüphane.
Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha kütüphane şeyi var arkadaşlar. Burada da bir şey vardır. Burada da bir şey vardır abi. Burada da bir şey vardır. Kesinlikle burada da bir şey vardır. Açamıyor muyuz? Bakamıyor muyuz hiçbir yere? Tamam, şuraya açsak. Şuradan bir yere bir geçiş var ya. Bence vardır. Ya da yapmamışlardır daha. Acaba şunu mu alıyorum? Aa, kitap aldım. Kitapta ne var? İki tane leke var. Sol ve sağ. Bunlar acaba bir işaret olmuş olmayasın? Yani. Bir tanesi bu olabilir. Tamam. Bir de şu mu diyor? Aa, kitapta yerini gösteriyor galiba. Biri bu diyor bize. Biri de diyor ki burası. Ama buna butona basmamız gerekiyor. O birazcık şey olmuş. Tamam, ne yazmışlar bu arada buraya? Çok saçma olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle de güzel bir ev şeyi oldu, turu. Şurada da ne varmış? On Demand Fair Pass. Yani. Heh, anlamadım ama. Neyse. Güzel. Böyle bir evimiz varmış arkadaşlar. Işıkları kapatınca ne oluyor? Ha, bu dışarının ışıklarını kapatıyor. Tamam. Çıkalım böyle dışarıya. Oy, bir şey değil mi? Çok güzel bu arada arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Hoşuma gitti. Abi çok iyi ya. Abi benim ev çok hoşuma gitti ve altta birkaç tane daha gizem var arkadaşlar. Kesinlikle bu gizemlerin devamı için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp o zaman güzel bir şekilde de videoya beğeni atıp güzel bir yorum yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için zaten bildiğiniz gibi abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde like atıp güzel bir yorum yapıyorsunuz. Yorumunuzun hemen altına da Roblox linkinizi bırakıyorsunuz. Aranızdan iki kişiye sürpriz miktarda Robux veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Çıkarken like atmayı ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Çekilişe katılmak için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.